İnsanlık tarihi boyunca zamanın ne olduğu ve neden bu kadar önemli olduğu her zaman merak edilmiştir. Güneşin doğuşuyla başlayan günler, mevsimlerin döngüsü ve gökyüzündeki değişimler, insanlara yaşamlarını düzenlemeleri için doğal bir ritim sundu. Ancak zamanı ölçmeye başladığımız anda onunla yarış da başlamış oldu. İlk insanlar için zaman, doğanın döngüleriyle şekillenen, hayatta kalma ve çevresel uyumla doğrudan bağlantılı bir kavramdı. Paleolitik çağda yaşayan avcı toplayıcı topluluklar, zamanı, güneşin doğuşu ve batışı, ayın evreleri ve mevsimsel değişimler gibi doğal olaylar üzerinden algıladı. Bu döngüler, avlanma, toplayıcılık ve göç gibi faaliyetlerin zamanlamasını belirlerken, zaman doğrusal bir süreçten ziyade döngüsel ve olay temelliydi. Örneğin, büyük bir avdan sonra karların eridiği gün gibi ifadelerle anılırdı. Antik çağda ise farklı kültürler ve medeniyetler, zamanı algılama ve ölçme konusunda doğa, dini ritüeller, tarımsal faaliyetler ve toplumsal düzenle şekillenmiş çeşitli yaklaşımlar geliştirdi. Mezopotamya, Mısır, Çin, Hint, Maya ve Antik Yunan gibi medeniyetler, zamanı anlamak ve ölçmek için hem pratik hem de sembolik yöntemler kullanarak karmaşık sistemler oluşturdu. Mezopotamya'da zaman algısı hem tarımsal hem de dini bir çerçeveyle şekillendi. Ay takvimi, M.Ö. 3000 yıllarında Sümerler ve Babil halkı tarafından geliştirildi ve gökyüzündeki ayın evrelerine dayanıyordu. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün evreleri gözlemlenerek takvim oluşturuldu. Her ay, yeni ayın görünmesiyle başlardı ve yaklaşık 29 ila 30 gün sürerdi. Bu da 12 ayda 354 günlük bir yıl oluştururdu. Ancak Babil medeniyeti, güneş yılıyla uyum sağlamak için yaklaşık her 3 yılda bir, fazladan bir ay ekleyerek takvimi düzelttiler. Zaman, günlük yaşamda tarım, sulama ve dini törenler için önemliydi. Örneğin, tapınaklarda yapılan ayinler belirli yıldız hareketlerine veya ay evrelerine göre planlanıyordu. Mezopotamyalılar, gökyüzünü sistematik olarak gözlemleyerek yıldızların ve gezegenlerin hareketlerini kaydettiler. Bu, özellikle Babil medeniyetinde astronomi biliminin temelini oluşturdu. Mezopotamya su saati, M.Ö. 1500'lerde eski Mezopotamya'da, özellikle Babil ve Sümer uygarlıklarında zaman ölçümü için geliştirilen ilk saatlerden biri olarak kabul edilir. Bu saat, suyun bir kaptan diğerine düzenli bir şekilde akması prensibine dayanır ve genellikle bir hazneden damlalar ile suyun akmasıyla zaman ölçülürdü. Çalışma mekanizması, bir kaptaki suyun sabit bir hızda dar bir delikten akması ve alttaki kapta biriken su seviyesinin işaretlerle ölçülmesiyle zamanın belirlenmesine dayanıyordu. Su seviyesi yükseldikçe belirli işaretler, saatleri veya zaman dilimlerini gösterirdi.
Bu sistem, gece ve gündüz zaman ölçümüne olanak tanıyarak o dönemde önemli bir teknolojik yenilikti. Antik Mısır'da ise zaman algısı Nil Nehri'nin taşkın döngüleri ve tarımsal ihtiyaçlarla derinden bağlantılıydı. Mısırlılar, güneş temelli bir takvim geliştiren ilk medeniyetlerden biriydi. 365 günlük bir yılı 12 aya böldüler. Her ay 30 gün sürüyor ve yıl sonunda 5 ek gün ekleniyordu. Bu takvim, Sirius yıldızının şafakta görünmesine dayanıyordu. Çünkü bu olay, Nil Nehri'nin taşma zamanını işaret ediyordu. Mısırlılar için zaman, hem tarım ve sulama, hem de dini bir anlam taşıyordu. Tanrılarla ilişkilendirilen mevsimler ve gök olayları, tapınak ritüellerinin zamanlamasını belirliyordu. Ayrıca, zaman ölçümü için güneş saatleri oldukça yaygın olarak kullanılıyordu. Güneş saati, genellikle bir dikili taş veya düz bir yüzey üzerine yerleştirilmiş bir çubuk ve işaretlenmiş bir kadran içerirdi. Çalışma prensibi, çubuğun güneş ışınları altında oluşturduğu gölgenin, kadran üzerindeki işaretlere düşerek saatleri göstermesiydi. Gölgenin uzunluğu ve konumu, günün saatine ve mevsimsel değişikliklere bağlı olarak değişirdi. Mısırlılar, bu saatleri özellikle gündüz saatlerini bölmek için kullanıyorlardı. Örneğin, tarım işlerini planlamak, tapınak ritüellerini zamanlamak ve idari görevleri düzenlemek için güneş saatlerinden faydalanıyorlardı. Ayrıca, M.Ö. 1500'lerden itibaren su saatleri geliştirildi. Bu saatler, özellikle geceleri veya tapınaklarda hassas zaman ölçümü için kullanılıyordu. Mısırlılar, geceyi 12 eşit parçaya bölmek için yıldız saatleri de kullandılar. Belirli yıldızların yükselişi ve batışı gece saatlerini belirtiyordu. Antik Çin'de ise, örneğin Shang ve Zhao hanedanları döneminde zaman algısı hem tarım hem de kozmolojik inançlarla şekillendi. Çin'in lunisolar takvimi, ayın evreleriyle güneş yılını birleştiren önemli bir zaman ölçüm sistemidir. Tarım döngülerini düzenlemek, dini törenleri zamanlamak ve imparatorluk idaresini organize etmek için doğmuş, ayın döngüsel hareketleri ve güneşin mevsimsel değişimleri gözlemlenerek oluşturulmuştur. Takvim, ayın yeni ay ile başlayan 29 ila 30 günlük aylarını temel alır. Ancak güneş yılıyla uyum sağlamak için yaklaşık her 3 yılda bir, 13. bir ay eklenirdi. Astronomik gözlemler ve matematiksel hesaplamalarla desteklenen takvim, özellikle Çin hanedanında standartlaştırıldı ve imparatorluk fermanlarıyla resmiyet kazandı. Çinliler, zamanı ölçmek için güneş saatleri ve su saatleri kullanıyordu. Özellikle Han Hanedanı'nda su saatleri oldukça gelişmişti. Ayrıca gökyüzü gözlemleri için yıldız katalogları oluşturmuşlardı ve belirli takım yıldızların hareketleri mevsimsel döngüleri belirlemede kullanılıyordu. Çin takvimi 60 yıllık bir döngüye dayanıyordu ve bu hem zamanın döngüsel algısını hem de uzun vadeli planlamayı yansıtıyordu.
Antik Hindistan'da ise İndus Vadisi ve Vedik döneminde zaman algısı hem pratik hem de felsefi bir boyuta sahipti. Vedik metinlerde zaman döngüsel bir kavram olarak görülüyordu ve yuga adı verilen uzun kozmik döngülerle ifade ediliyordu. Bu, evrenin sürekli bir yaratılış ve yok oluş döngüsünde olduğu fikrine dayanıyordu. Pratik düzeyde Hintliler lunisolar bir takvim kullanıyordu. Ayın evreleri ve güneşin hareketleri tarım ve dini festivaller için önemliydi. Zaman ölçümü için güneş saatleri ve su saatleri kullanılıyordu. Özellikle Jantar Mantar gibi daha sonraki dönemlerde inşa edilen astronomik gözlemevleri, Vedik dönemde geliştirilen gökyüzü gözlem tekniklerinin bir devamıydı. Astronomik hesaplamalar, Jyotisa adı verilen bir bilim dalı altında sistemleştirildi ve bu, hem zaman ölçümü hem de astrolojik öngörüler için kullanıldı. Maya uygarlığının Tzolkin ve Haab takvimleri, Mezoamerika'da zamanı ölçmek ve dini törenler, tarımsal ve toplumsal olayları düzenlemek için geliştirilen karmaşık sistemlerdir. Her ikisi de, M.Ö. 1000 yıllarında Maya astronomlarının gökyüzü gözlemlerine ve matematiksel hesaplamalarına dayanarak icat edildi. Bu takvimler, Maya kültürünün evren, zaman ve ritüellerle olan derin bağını yansıtır. Tzolkin takvimi, 260 günlük dini bir takvimdir ve 20 günlük periyotlarla 13 sayısının kombinasyonundan oluşur. Her günün bir adı ve sayısı vardır ve dini törenler, kehanetler ve kişisel kaderi belirlemek için kullanılırdı. Muhtemelen Venüs gezegeninin döngüleri ve insan gebelik süresi gibi doğal döngülerden ilham alınarak icat edildi. Haab takvimi ise 365 günlük bir güneş takvimidir ve 18 adet 20 günlük ay olan Vinal ile yılın sonunda yer alan 5 günlük Wayeb adlı ek dönemden oluşur. Wayeb zamanı, uğursuz kabul edilen bir geçiş dönemiydi. Haab takvimi, güneşin yıllık hareketine dayanıyordu ve tarım döngülerini, hasat zamanlarını ve mevsimsel olayları düzenlemek için kullanılırdı. Her iki takvim, takvim turu adı verilen 52 yıllık bir döngüde birleşirdi. Bu, Tzolkin ve Haab takviminin aynı günle eşleştiği bir periyottu. Maya rahipleri, bu takvimleri yıldız ve gezegen hareketlerini izleyerek geliştirdi. Taş yazıtlar, kodeksler ve matematiksel hesaplamalarla sistemleştirildi. 12 hayvanlı Türk takvimi, Türklerin tarihte kullandığı en eski takvimlerden biridir ve güneş yılına dayalı bir sisteme sahiptir. Bu takvimin varlığı, Orhun yazıtlarındaki bilgilerle de desteklenmektedir. Her biri bir hayvan adıyla anılan 12 yıllık döngülerden oluşan bu takvimde, yıllar, belirli hayvan isimleriyle adlandırılır. Her hayvanın yılı, o yılın özelliklerini ve doğanların karakterini etkilediğine inanılırdı. Örneğin, maymun yılı eğlence ile, sıçan yılı ise kargaşa ve yeniliklerle ilişkilendirilirdi. Yılbaşı, baharın başlangıcı olan 21 Mart Nevruz günü kabul edilir ve bir gün 12 eşit parçaya bölünerek 24 saat olarak hesaplanır.
Türkler, gök cisimlerini gözlemleyerek geliştirdikleri bu takvimi, tarım, savaş ve dini ritüeller gibi günlük yaşamda kullanmış, Göktürkler, Uygurlar, Hunlar ve Bulgarlar gibi Türk devletlerinde yaygın olarak görülmüştür. Takvimin 60 yıllık döngüleri, ortalama insan ömrünü temsil etmektedir. Antik Yunan'da ise zaman algısı hem pratik hem de felsefi bir boyuta sahipti. Yunanlar, zamanı Kronos olarak, yani sıralı ve ölçülebilir zaman olarak ve Kairos olarak, yani niteliksel zaman olarak ikiye ayırıyordu. Tarım, ticaret ve dini festivaller için güneş ve ay takvimleri kullanıldı. Çoğu şehir devleti, ay temelli takvimlere sahipti. Ancak bunlar arasında senkronizasyon eksikliği vardı. Yunanlar, zamanı ölçmek için güneş saatlerini geliştirdi. Özellikle M.Ö. 4. yüzyılda Anaksimander'in güneş saati tasarımları yaygınlaştı. Ayrıca, su saatleri mahkemelerde konuşma sürelerini ölçmek veya gece zamanını belirlemek için kullanıldı. Yunan astronomlar, örneğin Hipparkos ve Ptolemy, gökyüzü gözlemlerini sistemleştirerek takvimlerin doğruluğunu artırdı. Felsefi düzeyde, Platon ve Aristoteles gibi düşünürler, zamanın doğasını ve evrendeki yerini tartışarak modern zaman anlayışının temellerini attı. Roma takvimi ise, M.Ö. 700'lerde Roma'nın kuruluş döneminde kullanılan ilk takvim olup, 10 ay ve 304 günden oluşan basit bir lunisolar sistemdi. Mart'tan Aralık'a kadar sıralanan aylar, tarım ve dini ritüellere göre düzenlenmişti. Ancak bu takvim mevsimlerle uyumsuzluk gösteriyordu. Milattan önce 46 yılında Jules Caesar, Mısırlı bir astronom olan Sosigenes'in danışmanlığında güneş esaslı Jülyen takvimini hayata geçirdi. Bu takvim, 365 gün süren bir yılı ve her 4 yılda bir eklenen artık günü 29 Şubat'ı içeriyordu. Böylece yıl ortalaması 365,25 güne sabitlenerek mevsimlerle daha iyi bir uyum sağlandı. Jülyen takvimi, 12 aya bölünmüş ve Ocak ile Şubat'ın eklenmesiyle modern takvimlerin temelini oluşturdu. Temmuz ayı, Sezar'ın onuruna adlandırıldı. Ancak, tropikal yıldan yaklaşık 11 dakika daha uzun olması nedeniyle, yüzyıllar içinde küçük bir kayma birikti ve bu, 1582 yılında Gregoryen takviminin geliştirilmesine yol açtı. Yahudi takvimi, M.Ö. 6. yüzyıldan itibaren resmi olarak kullanılan, hem ay hem de güneş döngülerini dikkate alan bir lunisolar takvimdir. 12 ay içeren normal yıllarda 354 gün sürerken, mevsimlerle uyumu sağlamak için her birkaç yılda bir, 13. bir ay eklenir ve bu artık yıl yaklaşık 384 gün olur. Dini bayramlar ve tarımsal döngüler bu takvime göre düzenlenir. Başlangıcı ise geleneksel olarak dünyanın yaratılışına dayandırılır. Hicri takvim ise, milattan sonra 622 yılında Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretini başlangıç kabul eden, ay esaslı bir takvimdir. 12 aydan oluşan 354 günlük bir yıl, 29 veya 30 günlük aylar içerir ve güneş yılıyla senkronize olmadığı için mevsimler arasında kayma oluşur.
Hicri takvim, İslam dünyasında dini ibadetler, oruç ve bayramlar gibi etkinliklerin zamanlamasını belirler. Örneğin, Ramazan ayı bu takvime göre hesaplanır. Gregoryen takvim ise, 1582 yılında Papa 13. Gregoris tarafından Jülyen takviminin tropikal yılla uyumsuzluğunu düzeltmek amacıyla geliştirildi. 365 günlük bir yılda, 4 yılda bir artık gün eklenir. Ancak 100'e bölünen yıllar artık yıl olmaz, 400'e bölünen yıllar ise artık yıldır. Bu düzenleme, takvimin tropikal yıla daha yakın olmasını sağlar ve yıllık sapmayı yalnızca 26 saniyeye indirir. 1582 yılında takvimin uygulanması için 10 gün atlanarak 4 Ekim'den 15 Ekim'e geçildi. Bugün, Gregoryen takvim, uluslararası standart olarak dünyada en yaygın kullanılan takvimdir. Bilim, ticaret ve günlük yaşamda zamanın tutarlı bir şekilde ölçülmesini sağlayarak küresel bir referans oluşturur. Celali takvimi, Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah döneminde Ömer Hayyam liderliğinde geliştirilen Güneş yılı esaslı bir takvimdir ve 15 Mart 1079 tarihinde başlayan Nevruz'u yılbaşı kabul eder. Bir yıl 365 gün 6 saat olarak hesaplanır ve 33 yılda bir artık yıl eklenerek ilkbahar ekinoksuna uyum sağlanır. Bu takvim, özellikle ekonomik işlerde kullanılmış, günlük hayatta ise hicri takvim tercih edilmiştir. Rumi takvim ise, Osmanlı Devleti'nde 13 Mart 1840 tarihinde uygulanmaya başlayan Güneş yılına dayalı bir takvimdir ve 622 yılındaki hicreti başlangıç alır. Dakika ve saniyenin ortaya çıkışı, zamanın daha hassas ölçülmesi ihtiyacından doğmuş ve özellikle denizcilik, astronomi ve bilim alanındaki gelişmelerle şekillenmiştir. Babil medeniyetinin 60'lık sayı sisteminden türeyen dakika ve saniye, ilk olarak M.Ö. 3. yüzyılda astronomi çalışmaları sırasında kullanılmaya başlandı. Özellikle Hipparkos ve Ptolemy gibi bilim insanları, gök cisimlerinin hareketlerini hassas bir şekilde hesaplamak için bu birimleri geliştirdi. 12. yüzyılda İslam dünyasının önde gelen mühendisi El-Cezeri tarafından tasarlanmış su saati, mekanik mühendislikte devrim niteliğinde bir buluş olarak kabul edilir. Bu saat, suyun kontrollü akışını kullanarak zamanı hassas bir şekilde ölçen, karmaşık bir mekanizmaya sahiptir. Kitapkül Hiyal adlı eserinde detaylıca tarif edilen cihaz, suyun bir kapta birikmesiyle çalışan, dişli ve ağırlık sistemlerinden oluşur. Saatin mekanizması, belirli aralıklarla suyun hareketini düzenleyerek saatleri ve hatta dakikaları gösterebilir. Ayrıca, kum saatleri ve yanan mumlar gibi yöntemler de zaman ölçümünde kullanılmıştır. Kum saatleri, özellikle Orta Çağ'da denizcilikte ve günlük yaşamda popülerdi. Belirli bir süre için kumun bir kaptan diğerine akmasıyla zaman ölçülürdü. Yanan mumlar ise, işaretlenmiş mumların yanma süresiyle zamanı gösterirdi. Özellikle manastırlarda dua saatlerini belirlemek için kullanılırdı.
Bu ilkel yöntemler, mekanik saatlerin icadına kadar zamanı ölçmek için temel araçlar olmuş, ancak hassasiyet ve pratiklik açısından sınırlamaları, daha gelişmiş teknolojilere olan ihtiyacı ortaya koymuştur. Mekanik saatlerin ilk ortaya çıkışı, 13. yüzyılın sonlarına doğru Avrupa'da, özellikle İngiltere, İtalya ve Fransa'daki manastır ve kiliselerde gerçekleşti. Bu dönemde, dini yaşamın düzenli bir şekilde yürütülmesi, özellikle manastırlarda ibadet saatlerinin hassas bir şekilde takip edilmesi ihtiyacı, mekanik saatlerin icadını tetikledi. İlk mekanik saatler, tam anlamıyla hassas zaman ölçüm cihazları olmaktan çok, düzenli aralıklarla çan çalan ve zamanı kabaca bildiren aygıtlardı. Kesin bir mucit bilinmese de, 1280'lerde İngiltere'deki Salisbury Katedrali ve İtalya'daki bazı manastırlarda mekanik saatlerin kullanıldığına dair kayıtlar bulunur. İlk mekanik saatler, elektriksiz ya da pilsiz çalışan, tamamen dişliler ve fiziksel parçalarla zamanı ölçen düzeneklerdi. Bu saatlerde enerji kaynağı olarak genellikle ağır bir taş ya da metal kullanılırdı. Bu ağırlık bir ip ya da zincirle yukarı çekilir. Sonra yavaşça aşağı inerken saat mekanizmasına hareket verirdi. Ağırlığın sağladığı bu hareket enerjisi, kaçış mekanizması adı verilen bir sistemle kontrol altına alınırdı. Kaçış mekanizması, çarkların sürekli dönmesini engeller ve düzenli aralıklarla hareket etmelerine izin verir. Yani zamanın eşit dilimlere ayrılmasını sağlar. Bu sistem, çarkların sabit bir hızda dönmesini sağlar ve bu dönme hareketi, akrep ve yelkovanı hareket ettirerek saat ve dakikayı gösterir. Böylece ilk mekanik saatler, sabit ve tekrarlı hareketlerle zamanı ölçebilir hale gelmişti. 1344 yılında İtalyan bilgin Giovanni Dondi, çarklar ve dişlilerle çalışan ilk gelişmiş mekanik saati tasarladı. Bu saat, zamanı 24 eşit dilime bölen özel bir kadrana sahipti. 1500'lerin başında Alman kilit ustası Peter Henlein, içinde sıkıştırılmış bir yay, yani zemberek bulunan saatler geliştirdi. Bu icat sayesinde saatler, artık ağır ağırlıklara ihtiyaç duymadan çalışabiliyordu. Böylece saatler küçülerek cepte taşınabilir hale geldi ve ilk cep saatlerinin temeli atıldı. 16. yüzyılda Galileo Galilei, sarkacın hep aynı sürede sallandığını fark etti ve bu düzenli hareketin zamanı ölçmede işe yarayabileceğini düşündü. Onun bu keşfi, saatlerin daha hassas hale gelmesi için önemli bir adımdı. 1656 yılında Christian Huygens, bu fikri kullanarak ilk sarkaçlı saati geliştirdi. Sarkaç her salınım yaptığında, saat mekanizmasındaki dişlileri adım adım hareket ettirerek ibreleri ilerletir. Bu düzenli hareket, yerçekimi ve mekanik denge prensipleriyle yüksek doğruluk sağlar.
Yeni saat, zamanı çok daha doğru ölçebiliyor ve günde sadece birkaç saniyelik sapma yapıyordu. Bu gelişme, saat teknolojisinde büyük bir devrim yarattı. 1675 yılında Christian Huygens ve Robert Hooke, denge çarkının salınım hızını düzenlemek amacıyla spiral şeklinde bir yay olan balans yayı sistemini icat ettiler. Bu yay, denge çarkının daha kararlı ve düzenli hareket etmesini sağlayarak zaman ölçümünü büyük ölçüde hassaslaştırdı. Mekanik salınımın kontrol altına alınması sayesinde taşınabilir ve güvenilir cep saatleri üretilebilir hale geldi. 18. yüzyılda John Harrison, gemilerde kullanılmak üzere çok hassas bir saat olan deniz kronometresini geliştirdi. Bu saat, okyanuslarda doğru zaman ölçümü yaparak gemilerin konumlarını hesaplamalarını sağladı. Öyle hassastı ki, günde yalnızca 0,02 saniye kadar sapma yapıyordu. 1770 yılında Abraham Louis Perrelet, saati takan kişinin hareketiyle kendi kendine kurulan bir mekanizma icat etti ve bu sistem, saatin elle kurulmasına gerek kalmadan çalışmasını sağlıyordu. 1923'te John Harwood, bu fikri geliştirerek ilk otomatik kurmalı kol saatini üretti. Böylece saatler daha pratik ve kullanımı kolay hale geldi. Modern saatler, kuartz teknolojisi ve atomik saatler gibi yüksek hassasiyetli mekanizmalarla çalışır. Saniye, uluslararası birim sisteminde zamanın temel birimi olarak sezyum 133 izotopunun temel durumundaki iki enerji seviyesi arasındaki geçişin 0 Kelvin'e yakın bir ortamda 9 milyar 192 milyon 631 bin 770 periyotluk elektromanyetik radyasyon döngüsüne karşılık gelen süre şeklinde tanımlanır. Yepyeni belgeseller ve daha fazla bilimsel içerik için abone olmayı unutmayınız.